Büyük büyük anneciğim. Lütfen özrümü kabul et. Bilmiyordum.
Oradan sana ne kadar yaşlı gözüküyorum da diz çökme ihtiyacında bulundun.
Ben yani hayır yani ben öyle değil. Ben ben siz benim siz benim büyük büyük annem olduğunuz için yani
<laughs> Büyük büyük anne. Ben o kadar yaşlı değilim ki.
ama
Baban sana hiçbir şey öğretmedi mi?